Dara. Dara. Dara.
Pardon.
İyi misin?
İyiyim.
Nereye gittin acaba Dara? Suçluluğunun başladığı yere mi yoksa?
Ben bir şey itiraf edeyim mi?
Lütfen.
Buraya gelme fikri bile çoktan hayatımda bir takım şeyleri yoluna soktu gibi.
Nasıl yani?
İşte buraya geleceğimi duyunca kız arkadaşım daha sıcak davranmaya başladı. Ne oldu, yemek mi kokuyorum?
İştah açıcı kokuyorsun.
Aa, dur bir de ben koklayayım.
Nasıl?
Huzurlu, hmm, dingin, cezbedici. Gece gibi.
Bak sana hediye getirdim. Şimdi olmaz. Önce hak etmen lazım.
Nasıl ya?
Önce yemek, sonra hediye.
Ya hep bir karşılık bekleme hali. İyi, tamam. Olsun. Dediğin gibi olsun.
Sana uyumlanmak için sabahtan beri ağzıma tek lokma koymadım. O yüzden beklentim yüksek söyleyeyim.
Nasıl? Buradan başlamaya ne dersin? Yavaş ye ama.
Çok açım.
Çok güzel yiyorsun. Bunlardan? Al al bunlardan da. Bak bunun içine ne koydum biliyor musun? Sevgimi. Demedim bunu. Bunu demedim.
Ben gülmedim zaten, ver.
Bakalım buna ne diyeceksin? Senden not almayı seviyorum.
Aşkım, kendini her defasında biraz daha aşıyorsun. Bak senin yüzünden şişmanlarsam karışmam.
Sen yeter ki gül ya. İstersen yüz elli kilo ol. Hatta yarım dünya falan ol.
Abartma.
Şunu bir açsak artık.
Tamam, hadi aç. Ama pahalı bir şey değil, büyük olduğuna bakma.
Ver ver. Fark etmez. Düşünmen yeterli. Hediye almayı seviyorum.
Birlikte geceler boyu aynı yastığa baş koymak dileğiyle. Sen doktora gideceğini söyleyince öyle içimden geldi.
Çok aptalsın. <laughs> Kızamıyorum da sana biliyor musun?
Yoksa kafama atardın değil mi? Birbirimizi hiç kaybetmeyelim, olur mu? Beni bırakma.
Çok seviyorum Sare'yi. Ama onun beni sevdiği kadar ben onu seviyor muyum bilmiyorum.
Sevgiyi teraziye koyamazsın. Onun bir ağırlığı yoktur. O sadece hafifletir. Kendini onun yanında nasıl hissettiğindir önemli olan.
Evet, bu güzeldi bu arada. Ama yani ilk önce başta annem için, daha sonra Sare için bu işi çözmemiz gerekiyor. Benim uyumam lazım.
Bunu zamanla çözeceğimize inancım tam. Ama bu değişimi başkaları için değil, kendin için istemen en doğru yaklaşım olacaktır.
Ne yapacağız peki? Laf lafı açtı böyle de. İlaç yazacak mısınız bana?
Bugün senin hakkında çok şey öğrendim Dara. Çok da güzel bir başlangıç yaptık. Şimdilik ilaç yazmayı düşünmüyorum. Seanslar devam ettikçe ve bu uyku probleminin asıl nedenini bulmaya başladıkça tekrar bakarız.
Keşke o kadar kolay olsaydı. Ne yapayım, ben gideyim mi?
Sen bilirsin. Daha zamanımız var ama seni zorlamak istemiyorum.
Zorlamıyorsunuz. Doktor hanım, bir şey söyleyebilir miyim? Biliyorum kitap okumayı seven insanlardan böyle bir şey istenmez ama şuradaki kitabı alabilir miyim giderken? Ödünç alacağım.
Buraya ait bir şeyi de beraberinde götürmek istiyor sanki. Henüz bana anlatmamış olsa da bu odada hissettiği duyguları evde de hissetmek istiyor belki de. Tabii ki. Belki bir sonraki seansımızda kitap üzerine de konuşuruz.
Nasıl uyursun? Nasıl uyursun? Nasıl uyursun?
Benim görüşüm aslında çok net. Hiçbir suç cezası kalmıyor. Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum. Bir daha geleyim mi?
Ben de çok memnun oldum. Haftaya mutlaka bekliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayat çok usta bir yalancı dedi Raskolnikov. Hayat çok usta bir tamirci aynı zamanda Dara. Senin kırılan yerlerini tamir etmek için hazır aslında.